Enes Turizm'le çıktığımız Umre yolculuğunda Sayın Allah'ın yolcularının fikirlerini alacağız. Abla, nasıldı Umre'miz?
Çok güzel geçti. Çok memnun olduk. Çok güzel bir yaşamdı orası. Allah herkese nasip eylesin.
İnşallah.
Çok güzel geçti. Allah bir daha tekrarını nasip eylesin. Memnun oldum. Çok iyi geçti.
Elmas abla.
Çok iyi geçti. Allah'ım herkeslere nasip eylesin. Bize de tekrar nasip eylesin.
İyi miydi?
Güzel.
Bir daha gider misin bu turla?
Giderim. Sebep olanlardan da Allah razı olsun.
Abla, nasıldı Umre?
Çok güzeldi. Allah tekrar tekrar nasip etsin hepimizi beraber. Mehmet abiden de Allah razı olsun. Ön oldu, baş oldu bize. Yolculuğumuz hayırlısıyla gittik geldik. Çok şükür hamdolsun.
Abla.
Efendim.
Umre yolculuğumuz nasıldı? Memnun musun?
Memnunum. Çok güzel geçti. Allah bir daha tekrar nasip etsin.
Amin. Sen abla?
Allah'ım bir daha gidip gelmek nasip etsin inşallah. Oraları görmek nasip etsin.
Amin. Memnun musun turdan?
Çok memnunum. Allah razı olsun Sizden de olsun.
Allah sizden de razı olsun. Ahmet Bey.
Mübarek topraklar anlatılmaz, orada yaşanılır.
Memnun musun?
Tek ve öz.
Hüseyin amca.
Buyur.
Nasıl geçti Umre yolculuğu?
Çok güzel geçti. Harika geçti, harika.
Bir daha gitmek ister misin bu turla?
Tabii canım. Ömrüm yeterse bir daha da giderim, üç de giderim.
İnşallah Allah nasip eder. Abla.
Anlatmakla bitmez. Gidip de yaşanır.
İnşallah.
Allah bir daha tekrarını göstersin.
Amin abla. Abla siz?
İnşallah, inşallah bir daha gideriz. Çok güzel geçti ümremiz. Allah herkese nasip etsin.
Ekip sağlamdı, güzeldi.
Ekip sağlamdı, çok güzeldi. Allah isteyen herkese nasip etsin.
Amin abla, amin. Abla.
Evet, güzel geçti. Hocalarımızdan da Allah razı olsun. Herkesten Allah razı olsun. Allah bir daha nasip etsin. Geriden gelenlere de nasip etsin.
Amin. Allah razı olsun.
Evet.
Sayın hocam, fikirlerinizi alalım.
Allah razı olsun. Elimizden geleni yaptık. Maddi ve manevi. Her geçen gün gittiğimiz zaman maneviyat, ibadet yönünü zorlaştırıyorlar. Ama biz elimizden geleni yaptık. Mücadelemizi verdik. Maneviyat yönünde de ibadetlerimizin hepsini yaptık. Maddi yönden de gerçekten Enes Turizm en ideal ümre yolculuğunu bize sundu. İnşallah Şubat'ta ben tekrar gideceğim.
Allah razı olsun.
Hepimizden.
Rıdvan abi.
Şimdi hocalarımızdan Allah razı olsun. Bizlere el tuttular, gezdirdiler bizi. Gezdik, gördük. Şirketten de Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Memnunsun ümremizden değil mi? Allah bir daha hep beraber nasip eder.
Amin.
Bu ekibi aynı bir şekilde hep beraber bir daha nasip eder inşallah.
Amin.
Abla.
Hasta olmasaydım çok güzel geçecekti. Hasta oldum, doyamadım yani.
Ama sen dolu dolu yaptın abla yine de.
Evet, doyamadım. Kabe'yle helallaşamadım.
Hiçbirimiz doyamadık. Rabbim bir daha nasip eder inşallah diyor.
Evet, evet. Zaten onlara doyulmaz.
İnşallah.
İnşallah böyle birbirlerimizi hiç unutmayalım.
İnşallah.
Hep böyle devam ederiz.
Bekliyoruz sizi. Tamam, görüşürüz abi. Mehmet abi.
Ben çok memnunum. Allah tekrar nasip eder inşallah. İlk önce çocuklarıma, bütün dostlarıma nasip etsin bir daha inşallah. Ben memnunum.
Teşekkür ediyoruz. Allah herkese nasip eder diyoruz yani.
Amin. Amin.
Videoyu çeken Hüseyin Bayraktaroğlu olarak ben de Rabbime şükürler olsun. Geldik, gördük. Doyamadan dönüyoruz. Yüreğimiz orada kaldı. Enes Turizm'e de teşekkür ediyoruz. Güzel ağırlandık. Hoş sohbet geçti. Ve şimdi Enes Turizm Başkanımız Mehmet Bey'in fikirlerini de alarak videoyu sonlandırıyorum. Mehmet abi, en son sana geldik. Bütün gelenler memnun. Teşekkürlerini iletiyorlar.
Ben teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun.
Bu ekibi topluca aynı şekilde sözünü almak istiyoruz. Bizi tekrar oraya getireceksin.
İnşallah, inşallah.
Uygun fiyata.
Onun sözünü verdim zaten.
Teşekkür ediyoruz abi. Allah hayırlı eylesin. Allah eksikliğinizi vermesin.
Amin. Amin.
Teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun.
Abi sağ olun. Hayırlı yolculuklar.